Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünlük de sizler adına çok güzel bir açılım olsun temennisiyle yeni bir açılımla karşınızda bulunmaktayım. Şimdi öncelikle tabii ki de ben kartlarımı karıştırıyorum günlük enerjimizi alsın diye. Sizler de bu esnada kesinlikle kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konunuzu değerlendirebilirsiniz. Sadece şunu bilin isterim, tarota birçok açılım yöntemi var. Ben genel olan bir yöntemle her gün burada karşınızda oluyorum. Günlük enerji gönderebiliyorsunuz. Sadece şunu söylemek isterim. Her ay, yani şöyle, tarota bir defa soru sorulabiliyor. Bir aylık öngörüde bulunabiliyor bunlar. Yani öyle evim olsun mu sorusunu her gün sormanız ikinci açılım kesinlikle yanlış enerji verir. Burada önemli olan tarotun ilk soruya ilk açılımınız bir aylık gittiğini bilin. Yani bir aylık enerji sağladığını bilin. Şimdi benim açmış olduğum yöntem de zaten şöyle. Öncelikle günün belirleyici kartını seçiyorum bu enerjimi göndererek arkadaşlar. Bu. Bugünümüz enerji verecek olan günün kartımız bu olsun. Etrafına da 12 tane kart seçiyorum. Bu 12 tane kart arkadaşlar 12 tane evi var. Bu evlerle alakalı zaten belirli olan evlere kart seçiyorum. Yani soru soruyor ve cevabını buluyor değilim. Zaten hali hazırda var olan evlere kartlarımızı seçiyoruz. Nedir bu genel yöntem? Kardeşlik, aile, miras, kendimiz, kariyer hayatımız, yeni iş tekliflerimiz, çevremiz, biz neredeyiz, aşk hayatımız nasıl? Hani o yüzden çok net cevaplar alabiliyoruz buradan da. Ben de bu genel açılım yöntemiyle her gün açılım yapmaya devam ediyorum. 12 tane kartımı belirledim. Artık bu desteğe ihtiyacım kalmadı. Şimdi hemen şöyle düzenledikten sonra sizleri de arkadaşlar belirleyici kartımız da şurada. Evet. Düzenlememi yaptım arkadaşlar. Neydi belirleyici kartımız? Sen mevcut yerinden çok da mutlu olduğunu söylenilemez. Hani böyle kafanı artık bırakıp sanki arkanda bırakıp belki deniz aşırı, belki hava yoluyla gidilecek bir yolculuk istiyorsun. Edindiklerin var evet ama sana yeterli mi? Tatmin etmiyor seni. Şirket değiştireceksin, evliliğini bırakacaksın, yeni bir yere taşınacaksın, evini değiştireceksin. Bilemiyorum ama sonuç olarak edindiğin bir şey var olmasına rağmen bunlar değil de dahası ya da daha yenisi ya da daha farklısı olsun diye, ufkunu geliştirsin diye bir sebepten ötürü bir yolculuk düşüncem var iç dünyanda senin diyor. Ama ve lakin bu işte seni biraz gideyim mi gitmeyeyim mi, kalsam mı gitsem mi, yani alsam mı satsam mı, satmasam mı satmasam mı, alsam mı almasam mı, anlatabiliyor muyum? Yani ayrılayım mı ayrılmayayım mı? Bir şekilde siz bilinç olarak yani gidesinizin olduğu ama bununla ilgili ciddi sıkıntı, iki arada bir derede kaldığınızdan bahsediyor aslında.
Şimdi parayla alakalı bir mücadele, bakın tılsım ve para evinizde çıkması. Yani parayla ilgili para mücadelesi vermeniz gibi bir şey aslında bu. Peki kariyer hayatınızda tılsım kralı çıkması. Çok seviyorum. Açılımlar doğru. Yani eş zamanlı olması güzel. Sizin parayla ilgili bir mücadeleniz var. Parayla alakalı sizden büyük 40'lı yaşlarda para kralı. Tılsım kralı. Yani maddi imkanları siz daha onun yanında biraz daha sizin üstadınızdır, sizin yetkilinizdir, sizin büyüğünüzdür, patronunuzdur bilemem. Ama siz çok fazla mücadele edeceğiniz bu kişinin de sizi destekleyeceği bir sürece girmişsiniz, gireceksiniz de. Sadece çok fazla düşünüyor ve ikilemde kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu sizi sağlıklı karar almaktan ziyade yoruyor. Bilinciniz yorulduğu için de doğru kararı, doğru hamleyi yapabilecek değilsiniz. Yani şey diyor, tavsiyemdir diyor sana. Gideceksen bile önce bir dur, önce bir karar ver, öyle git. Kalacaksan da önce bir dur, önce bir düşün, önce bir dinlen, öyle karar ver, öyle git. Yani kal ya da hani tam tersi. İşin özü şu arkadaşlar, alacağınız karar her neyse bile, yani kalmak gitmek yönünde ya da neyse bunun adı, dinlenmelisin, doğru kararı ancak o zaman verebilirsin diyor. Şimdi öncelikle şu üçünü de beraber yorumlamayı çok seviyorum. Aile, kardeşlik ve miras kartlarımızdırlar, evlerimizdir. Şimdi sizin böyle hatta genç bir erkekten, genç bir kadından ya da bir haber alıyorsunuz, duyuyorsunuz bir şey. Yani duygusal balık burcu, yengeç burcu, akrep burcu, kadın ya da erkekten gelen bir haber ile sizin mücadeleniz başlıyor. Ya bu kadının ya da erkeğin, yani bu bir şey olduğu için cinsiyet veremez bunda, erkek gibi görünse de. Prens yani şey, en düşük basamağı diyelim ona. Daha toy biri. Daha 20'li yaşlara belki biri. Öylesi bir insanla bir konuşma sonrası, bir haber sonrasında sizin mücadeleniz başlamış. Geçmişteki gibi, hatta o sırf o toydaki çocuk için, belki de evladınız için bir şeyleri geride bırakıp artık daha dingin yerlere gitmek lazım. Yani bu kişi çok üzüldüm, yeterin artık değilmiş de siz savaşı bırakmışsınız. Ya da bu kişi ben çok iyi şartlarda yaşamak istiyorum, alsana paramızı, niye bıraktın ki demişti, mücadeleye başlamışsınız. Ama her şartta çocuğunuz için dalgalı sulardan daha dingin yerlere, daha korumak amaçlı evlat için, çocuk için, çocuklarınız için diyelim ona biz, korumaya çalıştığınız, daha dingin yerlere gitmeye çalıştığınızda aşikar arkadaşlar. Aşk hayatınızda şöyle kafa karışıklığı, fikir çatışması, milletin gazıyla birbirinizi <clears throat> hırpalamanız. Burada kavga dövüş yok. Fikirler çatışıyor.
Yani sen burada kalkıp adamı dövmüyorsun, adam seni dövüyor falan değil diyor yani. Ama ve lakin fikir çatışması yaşadığınız aşikar. Anlaşamadığınız bir noktadasınız şu an için, konu her neyse. Ama genel anlamdaki açılımlarla bir bütünleştirdiğimizde de bize cevap verecektir elbette ki. Sonuç olarak dingin yerlere gitmek vardı işin ucunda, çocuk için de bu. Hani çatışmalarınız belki çocuk için dinecektir de. Şimdi kariyer hayatınızda alıp başınıza gidesenizin geldiği 40'lı yaşlardaki bir tılsım kralının sizi yardımcı olduğu ya da yöneteceği, bununla alakalı sizin kendinizi ispatlayacağınız bir duruma gireceğinizi söylüyor. Çünkü siz işinizi çok severek yapacaksınız. Yani çok sevdiğiniz, aşk dolu tutkuyla yeteneğinizin çok tam olduğu, çok sebat gösterdiğiniz bir iş yapıyor olacaksınız. Kendinizi kanıtladınız. Ha, ekstrem bir şey söyleyeyim. Sevdiğiniz bir kişi olabilir orada. İşinizi çok sevdiğiniz olabilir. Size ilgi duyan biri olabilir. Kadın ya da erkekseniz de. Aşkı da fikir çatışması yaşadığınız bir durum sonrasında aşkı da işte bulacağınız anlamına da gelebilmekle beraber işi çok sevdiğiniz aslında temel sebep yani. Sebat ettiğiniz, çok severek keyif aldığınız bir iş yapıyorsunuz anlamındadır. İş hayatınızı kendinizi ispatlayacak, o 40'lı yaşlardaki kişi sizi destekleyecek, seve seve işinizi yapacaksınız gibi bir şey. Şimdi çevrenizde o başlangıç olmayacak mı diye düşüneniniz de var. Keza tersinden bakarsak da siz acaba o çevre değişimini yapabilecek miyim? Yani gidecek miyim? O başlangıcı yapacak mıyım? O kişiyle o iş olacak mı? Evet olacak yani. Orada bir cak var ama kesinlikle sizin hayatınızı değiştirecek bir şey bu. Yeni bir as, yani yeni bir yenilenmek, yeni bir sayfa, yeni bir mücadele haliniz sizin kapınızda duruyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Haricinde şunu söylemek isterim. Şöyle ki siz 3 kişi, ben bu yolculukta 3 kişiyim ve bu yolculuğumda başarılı olabilecek miyim? Ortaklık kurabilecek miyim? 3 kişilik aile ortaklığı da olabilir. Aile ortaklığından kastım zaten bir anne baba evlat ortaktır ya hayata, o açıdan söylüyorum. Ya 3 kişilik bir mutluluk, ufkumuz geniş, bizi rahatlatamayacak mı? Ben bu hayatı sağlayamayacak mıyım? Ya da 3 kişi olarak siz, hani o kişi bana yardım edecek, benim yanımdaki yardımcıyla beraber biz 3 kişiyiz, işlerimiz olmayacak mı, olacak mı? Hani orada yine böyle bir kaygınızda şey var yani. Bizim 3 kişi olarak ufkumuzun geniş olamayacağından kaygılıyım. Önümüz temiz olur mu? Evet, gayet de temiz olur diyor bana açılımınız. Ben dilimin döndüğünce rehberlik etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii ki de bugünlük benden bu kadar ama şunu bilin. Her yeni bir gün açılımla, yeni bir açılımla, yeni bir enerjiyle karşınızda oluyorum. Günlük enerjimiz tabii ki de bize rehberlik oluyor. Önemli de keza. Her açılım Yani tarotta çok fazla yöntem var. Benimkisi tek bir bu yöntemi uygulayarak her gün açmaya devam ediyor olacağım. Evrene pozitif enerjiler gönderin. Size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Tabii ki de her zamanki gibi sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. 3 buket temennisidir. Evrene gönderdiğiniz pozitif enerjiler kalbinizden gelir. Dolayısıyla siz karşılığını bir an önce görün diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.